Merhaba arkadaşlar. Didim'den herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar uzun bir aradan video yayınlamadım. Bu depremden dolayı. Şu an Didim'deyiz. Didim'de deniz sezonunu açıldı. Sıcak bir gün. Özellikle gurbetçilerimiz, merak edenlerimiz, takipçilerimiz, şu an Didim'in son durumu bu. Bakın burası Altınkum plajı arkadaşlar, meşhur. Bilen bilir. Burada inansanız yere düşmeyecek kadar kalabalık insan topluluğunun olduğu bir yer. Muhteşem bir denizi var. Muhteşem bir kumu. Adı üstünde Altın Kum. Şöyle. Denize girenler şu an İngilizler. Burada Şubat'tan Mart'tan itibaren denize girmeye başlıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Birçok ilde sel, kar, deprem yaşanırken Didim'de de şu an bu halde. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup destek verirseniz seviniriz. Kısa bir video çektim. Şöyle size Altınkum'u gösteriyorum. Didim'i Altınkum'dayız. İş yerleri yavaş yavaş açılmaya başladı. Tadilat, tamirat yapıyorlar. Eksiklerini gideriyorlar. Sezona hazırlık yapıyorlar. Bir de edinmiş olduğum gözlemler arkadaşlar, Maraş'tan, Malatya'dan, Elbistan'dan, Hatay'dan gelen bayağı depremzede arkadaşlarımız, vatandaşlarımız var. Birçoğu yazlıkta akrabaları olanlar yazlıklarını verdiler. Yani kalabalık biraz da ondan da kaynaklanıyor. Allah kolaylık versin hepsine. Zor bir durum. Böyle bir felaket görülmedi, duyulmadı. Yani yaşamadık arkadaşlar. Buradan Almanya'daki Sevim Hanım'a şöyle göstereyim. Didim'e gelmediyse kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar dediğim gibi kısa bir video yayınlamak istedim. Didim Altınkum şu an bu halde. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Deniz sezonunu açtılar. Şimdi şu görmüş olduğunuz Altınkum plajı, gerçekten de burası insan seli oluyor adeta. Şöyle.
Evet, kısa bir video çekimimizi yaptık. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Didim Altınkum'dan hoşçakalın.